Araç satın aldık. Ne yapıyoruz değerli arkadaşlarım? Ne yapıyoruz arkadaşlarım? Gidiyoruz notere, evrakları veriyoruz. Aracı kendi üzerimize kaydettiriyoruz değil mi? Araç sahiplerinin satın aldıkları aracı kendi üzerlerine kaydettirme işlemine biz tescil işlemi diyoruz. Aracın kimin adına kayıtlı olduğunu gösteren belgeye de tescil belgesi diyoruz. Araç tescil belgesi diyoruz. Halk dilinde buna ne derler? Ruhsat derler. Şimdi satın aldığımız aracı ne kadarlık zaman içerisinde tescilini yaptırmak zorundayız? 3 ay. 3 ay. Evet. Ülkemizde ilk defa tescili yapılacak bir aracı satın alanlar, yani sıfır arabayı satın aldım gibi. Veya gümrükten çekenler. Yani ne demek bu? Atıyorum Bulgaristan'dan bir araç satın aldın, Türkiye'ye soktun, gümrük belgesini ödedin, bu arabayı Türkiye'de kendi adına tescil ettireceksin. 3 ay içinde aracınızın tescilini yaptırmak zorundasınız. Şimdi bakalım. Aracın üzerinde renk değişikliği yaptırdık diyelim. Kırmızıydı beyaza boyattık diyelim. Veya aracın üzerinde teknik değişiklik yaptırdık diyelim. Şimdi aracımızda ne gibi değişiklik yaptırırsak teknik değişikliğe girer. Buna bakalım şimdi arkadaşlar. Mesela arabanın motorunu komple değiştirdin. Yani yeni bir motor taktın. Veya ne bileyim efendim, aracın benzinli bir araçtı. Gittim bir de LPG tertibatı yaptırdım. Bunlar teknik değişikliktir. Bak şimdi. Aracın üzerinde renk değişikliği yaptırırsan veya teknik değişiklik yaptırırsan veya bir araç sahibi olarak oturma adresini değiştirirsen bu gibi değişiklikleri 30 gün içinde Trafik Tescil Şube Müdürlüklerine bildirmek zorundasınız arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi araç sahiplik belgesidir? Çok güzel. Çok basit soru değil mi? Çok basit soru. Araç sahiplik belgesidir. Neymiş? Tescil belgesi.